Galatasaray tarihi bir hezimetle sahadan mağlubiyetle ayrıldı dedik. Şimdi en çok konuşulan konu burada sorumluluk kime ait? Burada sorumluluk Galatasaray Spor Kulübü Başkanı Sayın Dursunozbek başta olmak üzere yönetim kurulu üyeleri ve Galatasaray Teknik Direktörü Okanburuk ve ekibine ait. Bu çok net ve gerçekçi bir tablo. Akıllarda birçok soru işareti var. Birçok netleşmesi gereken konu var. Peki bunlar neler? Biraz böyle hafızamızı tazeleyelim istiyorum. Neden? Çünkü daha önce de buna benzer açıklamalar olduğunda sosyal medyada çok fazlasıyla hatırlatmıştım. Zaman zaman tepki de gördüm. Zaman zaman haklı da bulundum. Ama benim şöyle biraz düşündüğüm zaman mantığıma oturmayan, çelişen noktalar var. Mesela ne? Birkaç gün önce Galatasaray Spor Kulübü Başkanı Sayın Dursunozbek ne demişti? Galatasaray'ın yeri Şampiyonlar Ligi demişti ki doğru olan da bu. Çünkü o bahsettiğimiz kulüpler bazındaki en büyük organizasyona en çok katılan takım Galatasaray'sa her sene orada olması gerekiyor. Hem bütçe olarak hem vizyon olarak. Şimdi Sayın Başkan bunu dedikten sonra Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne çok kötü, kabul edilemez, açıklanamaz, birazdan onlara değineceğiz, bir oyunla veda ediyor ve ardından yapılan açıklamalar hoca tarafından da yönetim tarafından da nedir? Bundan sonraki süreçte hedef UEFA Avrupa Ligi. Peki UEFA Avrupa Ligi'nin bir hedef olduğunu söylemek konuya gerçekçi bir yaklaşım mı? Değil, çünkü bu bir çelişki. Şimdi başkan Galatasaray'ın yeri Şampiyonlar Ligi derken mağlubiyetin hemen ardından bunun üzerine bir sünger çekmek, bunu unutturmak, yapılan hataları yeniden halının altına süpürmek için yapılmış bir açıklama değil midir? Çünkü bu çok büyük bir çelişki, çok büyük bir soru işaretidir. Yani Galatasaray'ın neden kaybettiğini konuşmak yerine bundan sonraki hedef UEFA Avrupa Ligi demek, böyle pembe bir tablo çizmeye çalışmak gerçeklikten fazlasıyla uzak. Bu mesela en başta hani Galatasaray yönetiminde uzun süredir devam eden çelişkilerden bir tanesi. Daha geçtiğimiz aylarda Galatasaray'da Florya projesiyle ilgili bir kongre düzenlendi. Yetki istendi. O yetki alınırken Sayın Başkan ne demişti? Galatasaray'ın geleceği açısından çok önemli. Evet, birlik, beraberlik, sevgi ortamı ama Galatasaray'ın geleceği açısından da bu yetki kongresinde alınacak izin çok önemli. Peki Galatasaray dün neyi elinin tersiyle etti? 30 milyon euro neredeyse. Ayak bastı, yani o giriş parası 17-18 milyon euro, ardından galibiyet, beraberlik fark etmeksizin diğer gelirler 30 milyon euroya elinin tersiyle etti. Böyle bir lüksü var mı Galatasaray'ın? Olmaması gerekiyor. Evet, Florya Galatasaray için bir kurtuluş reçetesi ise, Galatasaray'ın geleceği için çok önemli bir asetse bu proje, 30 milyon euro elinizin tersiyle nasıl yetiyorsunuz? Bu yine bir başka çelişki. Florya'da basın toplantısı düzenlendikten sonra bir açıklama ön plana çıktı. Neydi? Şu an transfer önemli değil.
Birinci gündem maddesi konsantrasyon. Bizim Şampiyonlar Ligi'nde olmamız gerekiyor açıklamasıydı. Evet, bütün camia, bütün taraftar, herkes konsantre olurken maç günü bir açıklama geldi. Peki zamanlaması doğru muydu? O gün mü yapılması gerekiyordu? Benim baktığım taraftan enteresan. Neden? Çünkü bu açıklama alelacele yapılmış bir açıklama. Bir, maç günü yapılması yanlış. İki, camiaya konsantrasyon, taraftara konsantrasyon mesajı verirken aslında Galatasaray Yönetim Kurulu'nun Sayın Başkan'ın bu maça konsantre olmadığını gösteriyor. Ve neden aceleyle yapıldığını düşündüğümü şöyle ifade edeyim. Şayet bu maçtan kötü bir sonuç alınırsa o zaman bu açıklamayı yapmak için uygun ortam oluşmaz düşüncesi. Bu da neyi gösteriyor? Aslında Galatasaray yönetiminin de bu maç öncesi belki de takıma çok güvenmediğini ve bu maç kaybedilirse açıklama yapılma fırsatı oluşmayacağı için önceden yapılması gerektiği konusunda bir karar alındığını gösteriyor ki bu da çok büyük bir çelişki. Devam edelim. Biraz daha geriye saralım. 12 Ocak tarihi gazeteci arkadaşım Burhancan Terzi bir soru sormuştu. Sayın Başkan Dursunozbek, yine Sayın Metin Öztürk ve Sayın Erdentimur, yanlış hatırlamıyorsam kameraların karşısındaydı ve bir soru sormuştu. Erdem Bey'i çok fazla kameralar önünde göremiyoruz. Aranızda bir küslük mü var? Ya da bir problem mi var dendiğinde Sayın Başkan çok sinirlenmişti. Şimdi çok sinirlenerek, hani gazeteciyle girdiği o sorulan soru üzerine sinirlenerek bir yanıt vermişti. Ve konu geçiştirilmişti. Aylar sonra ortaya çıktı ki Sayın Erden Timur'un yaptığı açıklamalar sonrasında gerçekten içeride böyle bir problem vardı. Ama yine o gün bu bahsedilmedi. Bu üstü örtülerek yola devam edildi ama gerçekler sonunda ortaya çıkıyor işte. Problem olduğunda netleşti. Aynı tarz üstünden bir süre geçti. Bakın bahsettiğim 12 Ocak, şimdi Ağustos ayı. Kerem Aktürkoğlu'nun kaptanlığının alındığı sorulması üzerine de yine Galatasaray'da kaptanlığın şu an alınmadığı, böyle bir karar olmadığı, transfer dönemi devam ettiği için kaptanların daha sonra belirleneceği açıklaması yapılıyor. Şimdi 12 Ocak'ta yapılanla Ağustos ayında yapılan arasında hiçbir fark yok. Kerem'in kaptanlığının hangi maç sonrası alındığını zaten ben ifade etmiştim Beşiktaş maçı sonrası diye. Yine buna benzer bir açıklama. Hani gerçeklerin hala konuşulmadığının en net örneklerinden biri. Yine biraz daha filmi geriye saralım. Biraz daha önceye gidelim. Zaten transfer konuları her videoda bahsetmiştik. Neydi? Galatasaray'ın transferde geç kaldı, geç kaldı, geç kaldı. Taraftarın bu konudaki isyanının sonuna kadar haklı olduğu. Hani o yangın yapılıyor denen taraftarın eleştirildiği bölüm vardı ya. Orasının yanlış olduğu, Galatasaray taraftarının o yangını boşa yapmadığı da dün gece net şekilde ortaya çıktı. Bu arada tabii ki bazı başka soru işaretleri de var. Sayın Aliyuce istifa etti. Galatasaray için çok önemli bir isimden bahsediyoruz. Neden? Genç yaşında olmasına rağmen Galatasaray örf adetlerini, Galatasaray yöneticiliğini, hani daha önceden de görev almış, hani bu makamı ve Galatasaray'ın camiasındaki refleksleri çok iyi bilen bir aileden geliyor. Kendisi de öyle bir isim. Genç yaşına rağmen dediğim gibi. Bu yönetimde olması çok önemliydi. Bu yönetimde olması aslında tamamıyla yönetime güç katıyordu. Ama Ali Yücel'in istifası Galatasaray'da fikir ayrılıklarını net şekilde ortaya koydu.
Nedir bu fikir ayrılıkları? O gün yapılan açıklama zamanlamasıyla, içeriğiyle demek ki herkes tarafından kabul edilebilir değildi. Ve Sayın Aliyuce bugün zaten sosyal medyada bahsetmiştim. Yönetim kurulu toplantısı vardı. Bu olağanüstü bir toplantı değil. Ondan da bahsedeyim. Normal planlanan toplantı. Toplantıda istifayı sundu. Sayın Başkan'la da görüşme yapıldı ama Ali Bey kararından geri dönmedi. İstifasını sundu. Yani bu şu anki yönetim kurulunun atacağı adımlarda, daha önceki adımlarda da sorunlar oldu. Bundan sonraki atacağı adımların içinde de imzasının adının olmaması gerektiğini söyledi. Bu Galatasaray yönetimindeki aslında sorunun net şekilde kameralar önünde yansıması. Yani Ocak ayında Sayın Erdentimur, sonra Kerem Aktürkoğlu konusu, şimdi Ali Bey, demek ki hala değişmesi gereken ama bir türlü değişmeyen konular var. Geçelim dünkü karşılaşmaya. Dünkü karşılaşmada hatalar neydi? Biraz ben Okan Hoca üzerinden okumak istiyorum. Şimdi sezonun kritik maçına çıkıyorsunuz. Ve sezonun en kritik maçında, bu arada kadroyu gördüğüm zaman ben hani kadrodaki doğrular yanlışları orada katıldığım televizyon programında anlatmıştım ama bir tweet de atmıştım. Yaşamak cesurların işi diye. Evet, hoca çok cesur bir karar almış. Kağıt üzerinde hücum oynaması gereken, rakibi bunaltması, pres yapması gereken takım, yani pratik ve teori ve pratik arasında çok büyük bir fark vardı. Evet ama büyük soru işaretleri var. Neler? 9 milyon euro ödeyerek sezon başında transfer ettiğiniz oyuncu eğer hazır değil diye, sakatlığı var diye, %100'ünde değil diye bu maçta oynamayacaksa hangi maçta oynayacak? Bu bir. Neden bu oyuncuya gidildi? Neden bu oyuncu transfer edildi? Bu iki. Jelert'in Galatasaray için şu an net 11 oyuncusu olmadığı, hani az çok futboldan anlayan herkesin gözlemlediği ve net şekilde anlayabileceği bir durum. Jelert 2 sene sonra Galatasaray çok büyük katkı sağlayabilir. Jelert 1 sene sonra çok büyük katkı sağlayabilir. Ama siz 9 milyon euro bir oyuncuya transfer bedeli ödüyorsanız ondan direkt katkı almanız gerekir. Yani sorgusuz, sualsiz, amasız, fakatsız oynadığı anda takıma seviye atlatacak bir sağ bek ya da hangi bölgesi o para ödendiyse öyle bir oyuncu olması gerekiyor. Ama demek ki burada yapılan bir hata var. Hala hazır olmaması zaten kabul edilebilir değil. Neden kabul edilebilir değil? Bunu da anlatayım. 3 sezonu sayayım ben sizlere. Son 3 sezon örnek vereceğim dönem. Leo Dubois transfer edildi. Kampta ben de takımı takip ediyordum. Fiorentina maçıydı yanlış hatırlamıyorsam. Sakatlandı, forma giyemedi. Galatasaray'da sağ bek krizi orada başladı. Sacha Boey Allah'tan geri döndü. Ve Sacha Boey Bayern Münih'in yolunu tuttu. İnanılmaz bir performans sergiledi. Galatasaray'da Sivasspor deplasmanında Ali Turap Bülbül oynamıştı. Galatasaray'ın kadro planlamasından bahsediyorum bu arada şu anda. Devam edeyim bu 3 sezon örnek verirken. Dubois'dan bahsettim. Sonrasında Serge Aurier transfer edildi. Yani ülkesiyle beraber finale giden, Geliş tarihi uzayan bir oyuncu 1. Geldiği zaman sakatlandı, oynayamadı. Dubois'dan sonra ikinci örnek. Galatasaray bir sağ bek daha aldı. Yine oynatamadı. Neden? Sakatlığı sebebiyle. Gelelim 3. Jelert transfer edildi. Jelert sakatlığı sebebiyle oynayamadı. Şimdi burada demek ki planlamada bir hata var. 3 senedir aldığınız sağ bekler sakatlanıyorsa, aldığınız sağ bekler oynamıyorsa, oynayamıyorsa bunu şanssızlıkla, bunu farklı bir durumda anlatmamanız gerekiyor. Demek ki burada planlamada yapılan çok net bir hata var. Devam edelim. Birkaç örnek daha vermek istiyorum. Okan Hoca'nın dün bu arada Şampiyonlar Ligi maçı öncesi geldiğinde dahi gergin değilim mesajı vermesi için çaba sarf etmesi yani benim tanıdığım Okan Hoca profilinden çok uzak. Zaten bunu daha önceki hani çektiğim videolarda anlatmıştım. Şu anki durumu anlatırken Okan Hoca ne diyor? Hani son 2 seneye vurgu yapılırken 13. geldiğim, 13. olarak devraldığımız takımın elde ettiği başarılar. Evet, Okan Hoca Galatasaray'da rekor kırdı. Puan olarak da üst üste galibiyet rekorları da. Bunu kimse reddedemez. Okan Hoca başarılı bir 2 seneyi geride bıraktı ki bunun kanını da şampiyonlukla tamamladığı için. Kanıt o. Ama sürekli olarak her eleştiride 2 sene önceye vurgu yapmak doğru değil. Neden doğru değil? Hemen dilerseniz bundan da bahsedelim. Şimdi 2 sene önce 13. Ligi 13. bitiren takım orta sahasını sayayım sizlere. Cicaldau, Taylan ve Berkan Kutlu Galatasaray'ın orta sahası. O takım ligi 13. bitirdi ama o takım UEFA Avrupa Ligi'nde Lazio'lu, Marsilyalı gruptan namağlup son 16 turuna çıktı. Ama dün Galatasaray Şampiyonlar Ligi playoff turunda Young Boys'a Gabriel Sara'lı, Lucas Torreira'lı, Mertens'li, Ziyech'li, Zaha'lı takımla, Icardi'li takımla elendi. Şimdi 13. bitiren takımın kadrosuyla, hadi orta sahasını sayayım. Taylan, Cicaldau, Berkan ama dünkü kadro Torreira, Sara, Mertens ya da Torreira, Sara, İcardi, Batshuayi fark etmeksizin. Şimdi 13.lüğe burada vurgu yapıyorsanız ve Galatasaray'ın oradaki başarısızlığından şu ana kadar geldiği noktayı bu şekilde anlatıyorsanız 13. bitiren takımın kadrosuyla şu anki kadro arasında uçurum var. Yani Okan Hoca'nın elinde çok iyi bir kadro teslim edildi. Okan Hoca göreve gelir gelmez bu takıma İcardi transfer edildi. Bu takıma Sergio Oliveira, bu takıma Mertens transfer edildi. Yani Okan Hoca'nın elindeki kadro öyle çok küçümsenecek kötü bir kadro değil ki Galatasaray o sezon sadece ligde ve Türkiye Kupası'nda mücadele etti. Devam edelim. Biraz daha geriye saralım Okan Hoca açıklamaları üzerinden. Geçtiğimiz yıla dönelim. Molde mücadelesi Ağustos ayının 23'ü. Molde ile oynanan maçtan tam bir yıl geçiyor neredeyse. Galatasaray Young Boys'la karşı karşıya geliyor. Bu süreç içerisinde Galatasaray turu geçse de Molde'ye karşı zorlandı. Galatasaray bunun dışında Kopenhag'a karşı zorlandı. Galatasaray Ljubljana maçında bile zorlandı. Galatasaray bunlar dışında Sparta Prag maçında zorlandı. Bu bahsettiklerimin hepsi Young Boys maçına kadar geçen süreçte neredeyse bir yıl. Ve bir yılda Geçen süreçte, geçen dönem içerisinde fiziksel anlamda hiçbir değişiklik yok. Aynı tip takıma zorlanıyorsanız geçen yılki noktayla şu anki nokta arasında bu kadar benzerlik, pozitif anlamda hiçbir değişiklik yoksa bu eleştirilir. Bu takım özelinde herhangi bir gelişim gösterilmediğinin çok net örneğidir. Tarih olarak bir yıldan bahsediyorum. Biraz daha gidelim. Okan Hoca'nın açıklamaları üzerinden devam edelim. Çünkü çok fazla not tutmuştum hani aklımda ama biraz daha bahsederek devam etmek istiyorum. Okan Hoca Galatasaray'da çok başarılı işlere imza atmış bir teknik adam ama iletişim anlamında aynı şeyleri söylemenin mümkün olmadığı çok net. Çok net. Neden? Bazı açıklamaları sayalım. Şimdi sorumluluk bana ait diyor değil mi Okan Hoca? Birkaç açıklamasında. Ama hani hatırlayalım. Süper Kupa öncesi stat konusu açıklanıyor. Atatürk Olimpiyat Stadyumunda oynanacağı söylendiği anda Okan Hoca negatif bir demeçte bulunuyor. Beğenirsiniz beğenmezsiniz, stat kötü olabilir. Evet. Ama mağlubiyetten sonra ne diyor Okan Hoca? Bu statta oynamak da zordu diyor. Araya ufak bir şekilde sorumluluk tamamen bana ait, böyle oynamak kabul edilemez diyor. Ama ana argüman ne? Bu statta oynamak zor. Youngboys mücadelesi ilk karşılaşma Okan Hoca cezalı. Galatasaray çok kötü bir oyunla kaybediyor. Hani deniyor ya, ben Galatasaray'ın kötü oynadığını zannetmiyorum. Yani Galatasaray'ın Young Boys'la oynadığı maçlardan galibiyetle ayrılamıyorsa bunu Galatasaray mücadele etti olarak okumak çok büyük bir yanlış. Galatasaray Young Boys'u yenmek zorundadır. Galatasaray yenemiyorsa başarısızdır. İyi oynamamıştır. Ama Youngboys mağlubiyeti sonrası Alman kantonu bölgesine ait bir hakem üzerinden mağlubiyet okuyup yine arada sorumluluk bana ait demek. Ki takımın oyuncusu farklı konuşuyor. Mesela Kerem maç sonu ne diyor? Hatalardan bahsediyor. Batshuayi hocamız buna bir çözüm bulacaktır diyor. Ama hoca Alman hakem üzerinden okuyor. Devam edelim. Rövanş maçı içeride benim uzun yıllardır gördüğüm en kötü oyun. Hiçbir reaksiyon yok. Hiçbir refleks yok takımdan. Sağ kenarından da aynı şekilde. Yani Fenerbahçe maçına benzer bir durum. Sağ kenarından da müdahale gelmiyor takıma. Ve kötü oyunun sonucunda Sanchez olsaydı durum farklı olabilirdi. Sanchez'siz takımla Sanchez'li takım arasında çok büyük fark var. Galatasaray Young Boys'u Sanchez yok diye eleyemediyse o zaman bugüne kadar bu transferler neden yapıldı? Yani burası benim açımdan çok büyük bir soru işareti. Yine bu açıklamanın sonunda tabii ki tüm sorumluluk bana ait. Yani evet, sorumluluk Okan Hoca'ya ait. Çünkü takımın teknik direktörü, takımın hocası. Nasıl bundan önceki başarılarında çok övdüysek bundan sonra da ya da bu süreçte elendiyse, kötü oynadıysa, mağlup ayrıldıysa Galatasaray, bunun sorumlusu tabii ki burada da eleştirilecek isim Okan Hoca'dır. Ama yine ufak bir şekilde öz eleştiri yerine burada çok basit Sorumluluk bana ait diyerek geçilen bir süreç. Galatasaray buradan ders alarak çıkacak mı? Çıkamadı, net ortada. Neden? Beşiktaş maçı, 5-0'lık mağlubiyet ve Youngboys maçı. Arada geçen süreç hala çözülememiş birçok sorun, hala kaybeden bir takım, hala problemler aynı şekilde devam ediyor. Galatasaray'ın şu an orta saha transferi için temasları olduğunu her videoda bahsediyoruz. Ben, diğer gazeteci arkadaşlarım. Buna rağmen Okan Hoca Youngboys mücadelesi öncesi basın toplantısına geldiği anda, gelmeden önce dinledim, Galatasaray'da Sara ve Torreira'nın yanında oynayacak bir oyuncuya ihtiyaç varmış. Herhalde 12 kişi oynayacağız diyor. Şimdi neden 2 tane transfer yapacağız diyorsunuz hocam? Galatasaray'ın orta saha transferi ihtiyacı olduğu bu kadar konuşulurken Okan Hoca'nın böyle bir demeç vermesi doğru mu? 20, şöyle söyleyeyim, son 20 yılı dikkate alalım. Son 20 yılda Real Madrid'i Süper Kupa finaline mağlup eden herhalde tek takım Galatasaray. Ya da iki takımdan bir tanesi. Yani bu çok büyük bir başarı. Tarihi bir başarıdan bahsediyoruz. Şimdi bunu elde etmiş bir takımın taraftarına, bunu başarmış bir takımın taraftarına sadece mağlubiyetler, hocam moraliniz bozuk, final maçlarını kaybediyor musunuz, bu konuda bir eleştiriniz var mı cümlesi üzerinden Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki serüvenini başarısız olarak adlandırıyorsanız Manchester City veya Real Madrid'i tutmanız gerekiyor demeci kabul edilebilir bir açıklama değildir. Çünkü o bahsettiğiniz takımın taraftarları, o bahsettiğiniz takım sizin de oynadığınız dönemde UEFA Kupası'nda da finale çıkmış ve kupayı kazanmış, Arsenal'i, tarihin en iyi Arsenal'lerinden birini mağlup etmiş ve yine Süper Kupa finalinde Real Madrid'i, o yenilmez denen Real Madrid'i mağlup etmiştir. Doğal olarak Galatasaray taraftarı her zaman kendisini Real Madrid'i yenecek, Manchester City ile başa başa oynayacak bir takım olarak görecek, bir camia olarak görecektir. O yüzden o açıklamada benim açımdan kabul edilebilir gibi değil. Oyun eleştirisini okurken taraftar üzerinden ya da eleştiriler üzerinden Manchester City, Real Madrid örnekleri vermek Okan Hoca'da çok alışık olduğumuz bir durum değil. Geçelim oyuncular özeline. Şimdi geride kalan maçlardan bazı örnekler verelim. Galatasaray'da çözülmesi gereken sorunlar var. Bu sorunlar neler? Bir kere Avrupa Ligi için çok yüksek bir maaş bütçesine sahip Galatasaray. Bu yüksek maaş bütçesiyle sürdürülebilir bir ekonomiye devam etmek mümkün değil. Ama kadroda düşünülmemesine rağmen ayrılmak istemeyen oyuncular var. Bunlarla yolları ayırıp öyle transfer yapmanız gerekiyor ve şu ana kadar bu konuların çözülmesi adına atılmış net bir adım var mı derseniz yok. İsim isim sayalım dilerseniz. Galatasaray'ın kamp dönemini düşünelim. Galatasaray kampa tam kadro gittiği için çok önemli ve çok iyi bir çalışma ortamı bulduğunu söylemiştik değil mi? Bunu daha önce konuşmuştuk. Galatasaray'ın o sürecinden bahsedeyim ben sizlere. Wilfried Zaha konusu. Galatasaray'da en çok kazanan oyunculardan biri. Önemli yatırım yapılan oyunculardan biri. Ama Galatasaray Wilfried Zaha'dan geri dönüş alabiliyor mu?
Çözülmesi gereken oyunculardan biri. Sergio Oliveira. 2 yıl daha kontratı var. 2 milyon 750 bin euro ücret alıyor. Şu an gelen tekliflerin hepsini reddediyor ve oynamıyor. Şimdi sürekli transferle bir şeyleri çözmek doğru mu? Değil. Mesela sürekli transferler üzerinden örnek verip Zaha'ya geçeyim. Galatasaray'ın son yıllarına bakalım. Galatasaray'ın sol beklerini sayalım. Galatasaray Kazımcan Karataş'ı denedi. Galatasaray Emre Taşdemir'i denedi. Galatasaray Angelino'yu denedi. Galatasaray şimdi Derrick Köhn'ü deniyor. Galatasaray sağ bek için Dubois'ı denedi. Galatasaray sağ bek için Serge Aurier'i denedi. Galatasaray sağ bek için Sacha Boey, hadi takımda vardı Okan Hoca geldiğinde. Galatasaray şu an sağ bek için Jelert'i deniyor. Yani Galatasaray son yıllarda sağ bek sol bek için bu kadar transfer yapıyor ve hiçbir geri dönüş alamıyorsa o zaman altyapı neden açık? Yani Derrick Köhn kadar oynayabilecek bir oyuncu Galatasaray altyapısı yetiştiremiyorsa burada sistemde bir hata var demektir. Galatasaray'ın altyapısından kim sorumlu? Galatasaray altyapı konusunda nasıl bir adım atması gerekiyor? Çünkü siz sağ bek sol beke 3 yıldır sürekli transfer yapıp orada oynayabilecek bir tane oyuncu dahi çıkartamadıysanız, Derrick Köhn kadar diyorum bakın. Galatasaray'da oynayabilecek seviyeye sahip bir oyuncu olmadığını zaten ben hani her seferinde ifade ediyorum. Yetenekli olabilir ama yetenek Galatasaray özelinde mi? Ya da Galatasaray'ın oyununa katkı sağlayacak seviyede mi? Değil. O yüzden Galatasaray altyapısı sağ bek sol bek için 3 yıldır bir oyuncu yetiştiremiyorsa ya da Okan Hoca buradan bir oyuncuyu kadroya yazamıyorsa o zaman altyapı neden açık? Neden buradaki hocalar ne görev yapıyorlar? Burayla nasıl bir koordinasyon var? Bence en çok konuşulması gereken konulardan biri bu. Zaha'ya geçelim. Şimdi kamp döneminde hepimizin takip ettiği ve bahsettiği isimler kimler? Kampın en beğenilenleri. Berkan Kutlu, Wilfried Zaha, Hakim Ziyech ve bunlar dışında Yusuf Demir. Okan Hoca'nın demeçleri var. Kampa en hazır gelenlerden biri de Yusuf Demir diye. Mesela Zaha kampa gelmiş. Takımla beraber çalışıyor. Hazırlık maçlarının tamamında oynuyor. Bakın tamamında. Yani süre aldığı maçları da söyleyeyim size. Lask maçı, Düsseldorf, Trenčín, Lecce, Parma maçları. Bu maçların tamamında oynuyor. Beşiktaş maçında oynamıyor. Ve ardından Zaha gözden çıkartılıyor. Transfer görüşmeleri gerçekleşiyor. Konya'ya gelmiyor. Şimdi burada demek ki bir problem var. Şimdi hazırlık maçlarının tamamında oynattığınız, çok hazır, iletişim anlamında bu sezon daha iyi, takıma ait hissediyor denilen Zaha kamp dönemi oynayıp lig başladığı anda kadroda olmuyor. Bu çözülmesi gereken bir konu. Devam edeyim. Ziyech. Ziyech de aynı şekilde kampta neredeyse tüm maçlarda oynuyor. Herkes tarafından en çok beğenilen oyuncu. Lig başlıyor. Lig başladıktan sonra kötü oynayan bir Ziyech faydalanamıyorsunuz. Ne kadar şans verip ne kadar geri dönüş alıp bu konuları nasıl çözebiliyorsunuz? Ya da bu transferlere neden o zaman izin veriyorsunuz? Geçelim Yusuf Demir'e. 6,5 milyon euro yatırım yapılmış bir oyuncu. Bakın çok yüksek bir rakamdan bahsediyorum. Avrupa kulüpleri için az olabilir. Türk kulüpleri bu kadar, Türkiye'deki kulüpler bu kadar mali problem yaşıyorken 6,5 milyon euro yatırım yapıyorsanız o oyuncudan faydalanmanız gerekiyor.
O oyuncunun mental durumu iyi olmayabilir. Oyuncu alışmakta zorluk çekebilir. Bunların hepsi zaten çözülmesi gereken konular. Bunu almadan önce bilmeniz gerekiyor. Alıyorsanız da çözmeniz gerekiyor. Yusuf Demir kampa en hazır gelen oyuncu oluyor. Maçların neredeyse tamamında süre alıyor. Okan Hoca övüyor ama o günden sonra Parma maçı bitiyor. Yusuf Demir ortadan kayboluyor. Nasıl kayboluyor? Hiçbir maçta şans verilmiyor Yusuf Demir'e. O zaman kampa hazır geldiyse niye ligde kullanmıyorsunuz? Neden şans vermiyorsunuz? Neden forma vermiyorsunuz? Okan Hoca'nın daha önceki yıllarda forma adaleti konusunda dikkat ettiğini, hak edene formayı verdiğini söyleyenlerden biri benim ama bu sezon özelinde öz eleştiri yapılması gereken konuların bir tanesi de sanırım bu. Bunlar bazı bahsettiğim isimler. Şimdi Zaha konusu nasıl çözülecek? Haberi yaptım. Neydi haber? Bir kez daha hatırlatayım. Leicester City ile Galatasaray kap açıklamasına kadar neredeyse hazırdı. 10 milyon euronun daha üzerinde bir bedelle kiralama ücreti konusunda anlaşma sağlandı. Vergiden dolayı bu sorun çözülemedi. Zaha takımla beraber bugün çalışıyor. Dün gripte oynayamadı. Wilfried Zaha kadroda yoktu. Bugün antrenmana çıkıyor. Bundan sonraki süreçte faydalanacak mı? Soru işareti. Takımda kalırsa bu sorun nasıl çözülecek? Çünkü artık transferin bitimine kısa bir süre kaldı. Hala İngiliz kulüpleriyle temaslar devam ediyor. Bunu bir kez daha tekrar etmiş olayım. Hatta Wolverhampton kulübü şu an İngiltere basında yer alıyor. O haberi de haftalar öncesinde ben yapmıştım. Videoları izleyenler takip etmişlerdir ama tekrar sosyal medyada paylaşırım, görebilirsiniz. Evet, Wolverhampton'ın ilgisi var ama o vergi konusu hala çözülebilmiş değil. Bu çok büyük bir sorun. O yüzden Zaha'dan nasıl faydalanacaksınız? Hakim Ziyech dün çok kötü bir performans. Kabul edilebilir gibi bir oyun değil. Hiçbir ikili mücadelenin içinde yok. Hiçbir sorumluluk almıyor. Dün Galatasaray'ın eksiği oyun aklı. Mertens yok çünkü. O oyun aklını ya da o hücumu organize edecek oyuncu sahada ama hiçbir sorumluluk almıyor. Bu da sadece Ziyech'in hatası değil. Demek ki doğru bir şekilde işlenmemiş süreç. Ziyech konusu nasıl çözülecek? Sergio Oliveira. Az önce söyledim. Yani 5,5 milyon euroya yakın bir ücret kazanacak. Haklı, ücretini ister. Şu an takımdan ayrılmak istemiyor. Gelen teklifleri reddediyor. Leo Dubois İstanbul'da kalmak istiyor. Yani Galatasaray'da o kadar çok çözülmesi gereken sorun var ki. Ve hala hala çözülebilmiş değil. Derrick Köhn. Angelino'yu opsiyon da olacak diye bir maç oynatmamak için haftalarca farklı isimlere şans verildi. Sanırım 6 milyon euroydu hafızam beni yanıltmıyorsa. 6 milyon euro ödememek için Angelino transfer edilmedi ya da kullanılmadı. 3 milyon 350 bin euroya Derrick Köhn alındı. Şimdi hangisi zarar böyle bakınca? Ve benim için enteresan gelen konulardan bir tanesi. Okan Hoca sürekli karşılaştığı oyuncuları transfer ediyor. Evet. Bunu Çağlar abiyle Kazan Dairesi'nde konuşmuştuk. Hatta kendisi söylemişti. Benim de daha çok dikkatimi çekti. Çünkü güzel bir ayrıntı. Ama nedense Okan Hoca'nın oynadığı takımlarda, yani rakip olduğu takımlarda iyi oynanan oyuncular buraya geldikten sonra performans olarak düşüyorsa demek ki burada sistemsel bir hata var. Bu oyuncular Galatasaray seviyesinde değil. Bu oyuncular doğru sistem içerisinde yıldız gibi görünen ama standart ve sıradan oyuncular.
Hemen örnekleri vereyim. Mesela Jelert Kopenhag'da çok iyi. Buraya geldikten sonra Okan Hoca dahi hazır olmadığını düşünüyorsa demek ki o sistemin içerisindeki doğru oyuncu. Yani Galatasaray için doğru oyuncu değil. Zaniolo. Problemli oyuncu geldikten sonra şu anki gittiği nokta ortada. Ya bunun gibi hani o kadar fazla örnek var ki. Demek ki size rakipken doğru sistem içerisinde iyi oynuyorsa o Galatasaray ayarında değil. Ya sizin sisteminizde bir hata var ya da karşıda sistem içinde oynayan bir oyuncu olduğu için sizin seviyenizde bir oyuncu değil. Buradan bakmak sanırım biraz daha doğru olacak diye düşünüyorum. Gündem bu şekilde. Ayrılacak oyuncular var. Zaha'dan bahsettim zaten sizlere. Derrick Köhn konusu hala çözülebilmiş değil. Ayrılmak istemiyor. Türkiye'de kalmak istiyor. Galatasaray'da oynamak istiyor. Galatasaray'da sol bek transferi yapmak istiyor. İsmail Jakobs'un menajerler aracılığıyla önerildiğini söylemiştim. Hala o bölge için farklı oyuncular özelinde görüşmeler devam ediyor. Galatasaray'da gidecek oyuncular anlamında hareketli geçecek. Hermoso ismi stoperlerden bahsediliyor. Bendeki bilgi Galatasaray'ın bir kez daha tekrar edeyim, yerli bir stoper takviyesi yapma ihtimali bulunuyor. Milan kulübünün aylar öncesinde ilgisi olduğunu söylemiştim Nelson'a. Şimdi İtalya basınında da farklı İtalyan takımların ilgisinden bahsediliyor ama Galatasaray iyi bir teklif gelmediği takdirde, ki bu kiralama mümkün değil, Nelson'un o konuda gidişine de izin vermeyecek ki ilerleyen süreçte yeni bir kontrat imzalanabilir ama çok fazla konu var Galatasaray'da. Hatta benim bile şu an anlatmayı unuttuğum konular vardır. Çözülmesi gereken bu problemler var ve Galatasaray'ın önü şu an aydınlık mı derseniz çok da parlak bir gelecekten bahsedemeyiz. Çünkü üst üste yapılan kayıplar Galatasaray'daki net problemleri, net sorunların ortaya çıkmasının sağladı. Florya'ya bir transfer gerekiyor. Bu transfer ne? Okan Hoca'nın yükünün azaltılması gerekiyor demek ki. Bunu net şekilde söyleyebiliriz. Florya'ya bir yönetici transferi gerekiyor. İletişimi yürütecek, oyuncular arasındaki o köprüyü sağlayacak, yönetimle hoca arasındaki bağlantıyı kuracak, basınla yan yana gelecek, demeçler verecek, bunun dışında taraftarın tepkisini göğüsleyecek. Yani böyle bir transfer Florya'ya gerekiyor. Çünkü seversiniz, sevmezsiniz. Abdurrahim Albayrak, Haldun Üstünel, hani çok örnek verebilirim. Erdentimur birçok konuda eleştirilebilir ama bu konularda Galatasaray'da o köprü görevini çok iyi kurmuş ve çok iyi üstlenmiş isimlerde. Galatasaray'da böyle bir isme ihtiyaç olduğu artık net şekilde görülüyor ama böyle bir adım atılacak mı? Orası da hala soru işareti. Biraz uzun bir video oldu ama aklıma gelenleri de hani gündemi de sizlerle paylaşmak istedim. Sizin düşünceniz nedir? Young Boys mücadelesi, bundan sonraki süreç, hani çok konuşuluyor Okan Hoca'nın geleceği de. Yorumlar bölümünde paylaşırsanız ben de keyifle okuyacağım. Bir videonun daha sonuna geliyoruz ama kapatmadan hatırlatmak istiyorum. Lütfen kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Kutlu Akpınar YouTube kanalına abone olun. Galatasaray'dan haberiniz olsun.